Merhaba arkadaşlar, Ömer Kayra Çakmak kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber YouTuber'lara adımızı okutturmaya çalışacağız ve başlayabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada nasıl ad okutturma nasıl bir şey diye soracaksanız, ad okutturmak mesela bazı YouTube küçük YouTube kanalları yapar mesela büyük büyük YouTuber'lara prim kasmak için. Biz de onu sadece video haline getireceğiz. Hani prim için değil yani sadece video için yapacağız. Hani yani yapıyorlar mı yapmıyorlar mı? Sosyal deney gibi bir şey işte. Ve başlayalım. İlk kimden başlayalım? Bir önerilerden şuna, en başta PUBG önerilerden şuna girelim. Caps attık. Abi telif yiyeceğiz, yapma abi. Abi adımı okur musun? Tamam.
Ne yapalım, AVM'ye gidelim değil mi ya?
Abi adımı okur musun?
Fişek var değil mi? Ha doğru lan, AVM'ye.
Neyse şimdi telif yemeyelim. Hadi bakalım. Şimdi başka bir YouTuber'a yapalım. Çünkü her aynı YouTuber'lara yapmayalım. Yapıp geçelim. Başka kime yapabiliriz? Bir de montaj starsı yapalım. Korkanlar varsa buraları kapatabilirim. İzlemeyin bunu korkuyorsunuz. Yani korku oyunu çünkü. Abi ismi mi okur mu? Niye U'yu koymayı unutuyorum? Ne U'ymuş be? Sinirim bozuldu. Neyse arkadaşlar. Abi ismimi okur musun dedik. Böh diye birisi.
Lan 10 dakikadır bomboş ekran.
Ya ne mesajı atıyorsunuz kardeşim ya?
Yiyeceğim ya. Şuraya bak.
Tam video... Neyse izlemeyelim. <laughs> Neyse korkanlar izlemesin. Çünkü korkan arkadaşlarımız olabilir. Korkak değil yani böyle yani. Yine olsun, yapmayalım yani. Çocuk böyle 5 yaşından altı buraları atlasın çünkü korkabilirler. 5 yaş altı takipçim vardır bilmiyorum. Çünkü abi diyenler oluyor. Çünkü ben kaç yaşındayım da 14-15 yani. Bir de hangi YouTuber'a yapabiliriz? İnternet de çekmiyor. Bu nasıl bir internet? İnternet sıfır kalmış. Bir de şöyle PUBG YouTuber'ına yapalım.
Yanlış geçiyorum ya, yanlışlıkla.
Abi ismi mi simimi ne ya? İsmimi okur musun? Olur musun ne ya? Bir de üfler misin diyeceğim bir daha yine. Okur musun? Neyse tamam. Arkadaşlar bir de küçük bir YouTuber'a yapalım. Yani küçük böyle küçük şeydeki küçük derken hani küçük takipçi olan bir YouTuber'a. Bu fena değil. Enes Batur. Enes Batur olacakmış. Çocuk Enes Batur olacak. Batur değil de Botur. Moditör yap. O. Dur, çocuk normal ban yedi. Oha. Şunu yapmaya çalışalım. Ha ben bunu eskiden odaya girmiştim doğru. Kardeşim. Çünkü bizden küçük kardeşim olur yani. İsmi mi okur musun? Sun. Olur musun nedir ya? Okur musun? Meğer diyorum meğer yani. <laughs> Kardeşim ismimi okur musun? Buna demek ki cesaret ister yani. Kaç takipçisi var ki beşte? Kardeşim ismi. Şöyle mutlu edelim ya, ismimi okur musun diyelim yani. Bakalım ne tepki verecek. Tepkisini çok merak ediyorum. Belki etmeyecek.
Gelmiş, yayını bitirelim mi?
Yok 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 bitirme yok. Yok. Yok yok bitirme lan. Bu bödütör yap. Bödütör nedir ya? Mod yani. Ben de diyemedim neyse. Bir de hediye mi atsak çocuğa ya? Parayla şans. Neyse bir şey gerek yok. Çocuğun yayını kasıyor. Neyse. Bence arkadaşlar burada videomun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Ben sizi beğendim. Abone olup bildirim açıp like atıp yorum bırakıp paylaşmayı, kanalıma gidip bütün videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.